Gerçekten içimiz çok dolu. Yaklaşık 2-3 gündür depremin olduğu günden bugüne Mersin'e ciddi bir göç almaktayız. Bu göçle beraber tabii ki iyi niyetli meslektaşlarımızı, mülk sahiplerini tenzih ediyorum. Onları bir kenara ayırıyorum. Ama burada art niyetli, fırsatçı mülk sahipleri inanın 5.000 liralık daireyi 7-8 bin lira, 7-8 bin liralık daireyi 10-15 bin liraya çıkartarak büyük bir fahiş fiyat uyguladılar. Ben bu açıklamayı yaparken inanın üzülüyorum. Enkazın altından, göçüğün altından canını zor kurtaran depremzede kardeşlerimizi biz burada yüksek fiyatlarla öldürmeye çalışıyoruz. Tabii ki öncelikle odamız üyesi ve diğer meslektaşlarımız sağ olsun bizim yaptığımız çağrılara kulak vererek inanın depremzede kardeşlerimize kiralık ev verdikleri zaman hizmet bedelini, komisyon ücretini almıyorlar. Ev sahiplerine de rica edip bir aylık kira almamaları noktasında telkinde bulunuyorlar. Çok iyi biliyorsunuz, pandemiyle beraber Mersin'e bir göç başladı. Onun akabinde Akkuyu Nükleer Santral'in kurulmasıyla 3000 tane Rus işçiyle başlayan çalışan personel sayısı 30 bin liraya çıktı. Haliyle böyle bir göç aldık. Akabinde Rusya-Ukrayna savaşıyla savaştan kaçan Ukraynalı göçmenlerin bir göçü söz konusu oldu. Onun akabinde de depremden kaynaklı şu an Mersin ilimize Kahramanmaraş'tan, Adıyaman'dan, Hatay'dan, Antakya'dan 200-250 bin depremzede kardeşimiz geldi. Durum böyle olunca Mersin bir cazibe merkezi oldu. Çok açık ve samimi söyleyeyim, 3000 lira olan 1+1'ler şu an 10 bin liraya kadar çıktı.
5-6 bin lira olan 2+1'ler 12-13 bin liraya çıktı. 8-10 bin lira olan 3+1'ler 15-20 bin liraya kadar tırmandı. Fahiş fiyatlarla karşılaştığında şunu yapsın, en azından odamıza, Ticaret İl Müdürlüğü'ne, Ticaret Bakanlığı'nın ihbar hattına, Maliye Bakanlığı'na, çünkü yani biraz el vicdan olması lazım. Hani olağanüstü günler yaşıyoruz. Biraz da mülk sahiplerimizin empati çok önemli. Eğer bir insan ahlak ve vicdan sahibi ise düşünün, tutun ki Maraş'taki, Adıyaman'daki deprem Mersin'de oldu ve aynı durumda biz varız. Bize bu yapılsa acaba biz bunu kabul eder miyiz? Lütfen empati kursunlar. Depremzedelerimize bize ulaşsınlar. Elimizden gelen desteği, katkıyı sağlamaya hazırız.